Ve bugün gündeme düşen bir haber, ilgimizi çeken bir başka haber. Bursa'da mevcut olan fayın yanı sıra aktif bir fay daha olduğu ileri sürüldü. Kayapaya şehir fay, fayı olarak adlandırılan fayın yediden büyük deprem üretebileceği iddia ediliyor. Marmara bölgesinde yeni diri bir fayın varlığı akıllarda var olan soruları daha da arttırdı. Biz de şimdi bu soruların yanıtını alacağız efendim. Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi, Afet Eğitimi ve Yönetimi uzmanı Profesör Doktor Şerif Barış konuğumuz. Sayın Barış, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bu fayı bize anlatır mısınız? Şimdi daha önce bu fayın varlığı gündeme gelmiş miydi?
Şöyle, bu ovanın altında, alüvyon tabakanın altında kalan gömülü bir fay. E, dolayısıyla bu fayın varlığı aslında AFAD'ın Ulusal Deprem Araştırma Programı kapsamında yapılan bir projenin sonucunda bulunan bir fay. Bu da iki bin yirmi birin sonucunda e, belirlenen bir fay aslında. Yeni bir fay medyaya belki şu an haber oldu ama iki bin yirmi birin sonunda tespit edildi bu. Ankara Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi ve Eskişehir Teknik Üniversitesi uzmanlarının ortaklaşa yaptığı bir projenin sonucunda belirlenen gömülü bir fay, yani gizli bir fay ve bunun da e, farklı boylarda ve farklı büyüklüklerde deprem üretme potansiyeli ancak konuşuldu. Tabii burada e, fayın deprem tekrarlama aralığı ya da fayın senelik kayma hızı yapılacak ileri te- derecede e, tek, te, etütlerle belirlenebilir ve bu sadece bir potansiyel olarak, bir olasılık olarak bu tür büyüklüklerde bir deprem üretebileceği e, sadece e, hazırlık anlamında e, bir e, tartışma. E, dolayısıyla bunun tehlikesi, bunun yıllık kayma hızı, daha önce hangi yıllarda kaç tane deprem ürettiği gibi bilgiler eksik. Bütün bu bilgiler eksik olma, e, eksikken de burası e, işte şu büyüklükte deprem üretecek, şehrin arasından geçiyor gibi spekülasyonlar yerine bu biz bu tehlikeyi belirleyen bir analizin sonucu. Şimdi zaten gerek AFAD'ın illerde sürdürdüğü bir e, risk azaltma çalışması var. Gerekse Bursa Büyükşehir Belediyesi Japonların JICA desteğiyle e, geçen sene Nisan ayında başlayan dört yıllık Bursa'nın deprem riskinin e, azaltılması ve önlenmesi konulu bir projesi var. Bu proje kapsamında da sadece bu fay değil, diğer fayların da üretebileceği olasılıklar, tehlikeler belirlenip elbette kamuoyuna, elbette kamu kuruluşlarına, sanayicilere, oradaki vatandaşlara risk azaltma çalışmaları için yapılması gereken bilgileri sağlayacak bir altlık, bir bilgi olarak düşünmek lazım.
Marmara bölgesindeki depremlere yönelik hesaplamaları nasıl etkiler?
Şimdi tabii ki bu, bu fayın gelip Marmara bölgesinde işte İstanbul'a etkilemesi pek de söz konusu değil. Yaklaşık olarak uzaklığa bakıldığında yüz yüz yirmi kilometre uzaklıkta ama Bursa'nın çok önemli bir şehir olduğunu unutmamak lazım. Türkiye'nin büyük sanayi, endüstri, tarihi ve kültürel mekanlarının olduğu, kalabalık nüfusun olduğu Balıkesir, hakeza Yalova ve onun altındaki Eskişehir gibi illeri de etkileyebilecek bir fay tabii ki ama şimdi Bursa'yı ele aldığımızda Bursa'da zaten sadece bu fay yok ki, bunun dışında deprem üretme potansiyeli olan birçok fay var. Ayrıca bin sekiz yüz elli ve bin sekiz yüz elli beşte iki tane olan depremle son üç tane depremle ilgili kesin hangi faylarda, hangi derinliklerde deprem olduğu konusunda da tartışmalar sürüyor ve bu araştırmalarla ilgili mesela bizim Japonlarla sürdürdüğümüz zemin etütleriyle bin sekiz yüz elli beş yılındaki depremin yarattığı tarihsel mekanlardaki hasarı anlamak için bilimsel araştırmalarımız devam ediyor. Çünkü geçmişe dönük bilgiler kesin olmadığı için ileriye dönük projeksiyon yapmak e, çok doğru olmuyor. O nedenle verilerle elimizi güçlendirerek, bilgilerimizi artırarak depremlerin zararını azaltacak, depremlerin riskini azaltacak çalışmaları yaygınlaştırmak önemli. Bu açıdan sadece kamu kuruluşlarının, sadece belediyelerin veya Japon bilim adamlarının yaptığı çalışmalar önemli değil. Bu önemli çalışmaları halkın sahiplenmesi, Bursa'daki sanayi kuruluşlarının mutlaka orada sürdürülen araştırmalara destek vermesi gerekir. Örneğin biz Bursa'da bir deprem erken uyarı sistemi kurduk AFAD'la beraber. Bunu mutlaka sanayicilerin, mutlaka belediyelerin sahiplenerek bunlara destek olması lazım ki olası depremlerin oluşturacağı kayıpları, zararları, yangınları azaltabilecek sistemleri kuralım ve tabii ki bunun eğitimlerini yapalım ve sık sık tatbikatla da olası depremlerin zararını azaltalım. Bakın Marmara için de aynı şey geçerli.
Sayın Barış, şimdi siz söylediniz aslında biraz önce yapılması gerekenleri meliler, malılar her defasında sizin kurduğunuz kelimeler içinde ek olarak maalesef duruyor ve Bursa'da pek çok fay hattının bulunduğundan da bahsettiniz. Peki Bursa depreme hazırlık yapan bir şehir mi?
Elbette. Şimdi bakın depreme hazırlık birçok ilden daha ileri düzeyde. Özellikle Bursa'nın deprem tarihi, Bursa'daki depremsellik açısından ben size söyleyeyim. Benim içerisinde olduğum bir sürü proje bin dokuz yüz seksen altıdan beri Kandilli Rasathanesi, Japonlar ve farklı üniversiteler tarafından farklı amaçlarla elbette yapılıyor ama bunların topyekün olarak belediye, sanayi kuruluşları, vatandaşlar, sivil toplum örgütleri ve elbette kamu kuruluşlarıyla birlikte yapılması gereken bir şey. Zaten dünyada hiçbir şehir ya da hiçbir ülke bir büyük afete hazır olamaz. Olasılık, hazırlık demek olası bir afetin zararlarını azaltmak için yapılması gerekenler demek. Bunu okullardaki eğitimlerden tutun da işte Bursa'da mesela Afet Eğitim ve Simülasyon Merkezi var. Ben Bursa'da bir vatandaş olarak orada insanların eğitim almaları gerekir.
Sayın Barış, teşekkür
Evlerinde, iş yerlerinde neler yapmaları gerektiğini öğrenmeleri gerekir.
Evet, e, dileriz sizler aktardıkça daha bilinçli bir şekilde yaklaşılır bu deprem konusuna. Bizler haberlerimizde, bültenlerimizde mümkün olduğunca yer vermeye çalışıyoruz ve tabii ki bu farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz. Efendim şimdi e, Şerif Barış'la sohbetimizin ardından bir kısa reklam arasına gideceğiz. Birazdan karşınızdayız. Haberleri aktarmayı da sürdüreceğiz.